İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, daire müdürleri ile birlikte Numune Mahallesi E beş Karayolu kenarında bulunan ve tarihi İskenderun Kalesi'nin kalıntıları olarak bilinen ancak bugüne kadar herhangi bir çalışma yapılmadığı için mezbelelik durumda olan alanın güzel bir görünüme kavuşturulması için yapılan çalışmaları yerinde inceledi. İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi.
Şöyle müze ve anıtlar kurulumuzla beraber görüştükten sonra burayı yaşama açmak istiyoruz. Daha doğrusu önce mezbelelikten kurtarmak istedik. Şöyle beraber gezelim istersen. Tarihi İskenderun Kalesi diye nitelendirilen bir alan. Biz buranın etrafını peyzaj düzenlemesi yapacağız. Sağını solunu çimlendireceğiz. Birkaç tane bank müzenin izin verdiği ölçüde onları koyacağız. En azından ana yoldan İskenderun'a giriş istikametinde o mezbelelik görüntüyü ortadan kaldırmış olacağız. Daha yeşil, daha güzel, daha aydınlık, tarihi dokusunun da biraz içerisine sindiği bir peyzaj planlaması yapıyoruz. Rabbim nasip ederse İskenderun'un bir köşesini daha mezbelelikten kurtarıp insanların yaşam standartlarına uygun bir hale getireceğiz.
Tarihi dokuya müdahale edilecek mi?
Kesinlikle. Zaten bu işler yapılırken müzenin ve yetkili arkadaşların kontrolünde yapılıyor. Biz o kadar hassas çalıştık da gelin bakalım. Şunları göstermek istiyorum özellikle. O kadar ihmal edilmiş bir yapı ki bu yapının içerisinden tohum düşmüş, ağaç oluşmuş. Şimdi müzedeki yetkili arkadaşlarımız geldikçe biz bu ağaçları sökeceğiz. Tabii ki bu kısa vadede yapabileceklerimiz, uzun vadede yapacağımız işler ise burayı kazı yatırım planına aldırıp kazılarının yaptırılması, gerçekten tarihi dokusuyla İskenderun'a kazandırmak. Ana amacımız bu. Her zaman söylüyoruz ya, kısa, orta, uzun vadedeki planlamalarımız diye. Kısa vadede şehrin girişindeki kötü görüntüyü engellemek, orta vadede kazı çalışmalarını yaptırmak, uzun vadede gerçekten İskenderun'da tarihi gezebilecek bir alan oluşturmak.